Güzel bir Ağustos gününün sabahından herkese günaydın. Şu an arkadaşımla beraber Akyarlar'dan günübirlik bir Yunanistan'a gidelim dedim. Onlar da Amerika'dan geldiler. Ee, hem bir Yunanistan'ı da görmüş olurlar diye. Ama e, <laughs> e, şey otobüsü kaçırdık. Artı tam olarak feribotun nereden kalkacağını da bilmiyoruz. Şu an saat sekiz sıfır sekiz. Feribot da dokuzda kalkıyor. Taksi çağırdım ve yetişmeye çalışacağız. Şimdi pasaport kontrolünden geçtik. Çok uzun bir sıra vardı ama en sonunda geçtik. dokuz buçuktaki feribotumuza biniyoruz.
Kos Adası tarihte önemli bir yer alır. Günümüzde tıbbın babası olarak bilinen Hipokrat'ın doğduğu yerdir. Tarih boyunca el değiştirmiş bu ada bin beş yüz yirmi üç yılında Osmanlılar tarafından fethedilmiştir. dört yüz yıl boyunca Türklerin yönetmesine rağmen bin dokuz yüz kırk yedide İngilizler tarafından Yunanlılara devredilmiştir.
İndik, pasaport kontrolüne giriyoruz. İnanılmaz uzun bir kuyruk var. Ee, ama herhalde bir yarım saate falan biter diye düşünüyorum. Ondan sonra işte akşam beşe kadar gezeceğiz. Ee, akşam beşte tekrar buradan geri Bodrum'a döneceğiz. Adada şimdi bir otobüs turu aldık. Ee, üç tane değişik e, rota var. Ee, bir tanesi şehrin içinde gezdiriyor. Bir tanesi işte biraz dışında gezdiriyor vesaire. Ee, ve şu an aldığımız işte kırmızı, sarı, mavi var. Kırmızı olan. Sarı ile mavi rotalar tren ile birlikte e, gezdiriyorlar. İnemiyorsunuz bir kere bindiniz mi? Otobüs ise hop and hop off tarzı normal şehirlerde bulunan otobüslerden işte iniyorsunuz istediğiniz yerlerde. Ama on iki buçuktaymış. Şu an on bir buçuk, o yüzden bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra otobüse yetişeceğiz. Bir restorana oturduk. Restoranda e, klasik bir salata yiyeceğiz. Hızlı olsun diye. Hem de e, Yunan salataları meşhur feta peynirini denemek istiyor arkadaşlarım. Şimdi dünyanın ilk hastanesine geldik. Hipokrat'ın hastanesi e, ve içeri girip gezeceğiz. Çok çok güzel cırcır böceklerin sesleri var. Ama etraf inanılmaz sıcak. Ee, ve gezilmesi çok zor. Ama gerçekten çok güzel bir yer. Çünkü etrafta hiçbir şey yok.
Buraya gelebilmek için Kos Adası'nın e, ana şehrinden geçiyorsunuz. Ana şehrinden geçtikten sonra da ara yollara, böyle köy yollarına sapıyorsunuz. Köy yollarından da bir süre geldikten sonra ormanın içinde böyle bir yer var. sekiz euroluk bir giriş ücreti var. O ücreti ödedikten sonra da içeri girebiliyorsunuz ve işte değişik bölgelerde işte bu hastanenin değişik uygulanan e, bitkisel ilaçlarını falan e, yazıyorlar, gösteriyorlar kenarlarda. Size arkadaki basamakları göstereceğim. Yüzlerce basamak var çıkabilmek için tepeye. Herhalde onları çıkmak zorunda kalsaydım bu hastaneye gelene kadar daha da hastalanırdım diye düşünüyorum. Ama e, gene de güzel bir yer ve o zamanın imkanlarına göre tabii çok çok etkileyici.
Bulunduğumuz yer Asklepion, iyileştirme Allah'ı olarak bilinen Asklepios'e adanmış kutsal bir alandır. Buradaki tapınaklarda dünyanın ilk tıbbi ve spiritüel araştırmaları ve müdahaleleri yapılmıştır. Yapılan arkeolojik kazılarda dokuz yüzün üzerinde kilden insan organlarının modellerini bulmuşlar.
Böyle yerlere arkadaşlarımla geldiğimde en çok yapmayı sevdiğim şey hayal kurmak. Şimdi şeyin hayalini kuruyoruz. Mesela misal e, bin yıl önce burada yaşıyoruz ve etrafta bir sürü böyle işte beyaz e, ne diyorlar, peştemalli mi sargılı insanlar var. İşte burası böyle hastane artı e, dini bir yer olduğu için hani e, o zamanın din, din adamları yürüyor. İşte ondan sonra birimiz belki bir şey hissediyoruz. E, içeri geldik, e, işte derdimizi anlatacağız vesaire. Şimdi de oda seçiyoruz hangi odada e, kim kalırdı diye. Teyzemle birlikte şöyle bir annemle de yaptığımız şöyle bir ritüelimiz var. Bu tarz böyle eski e, yani tabii bunların başları yok, kırılmış ama bu tarz böyle veya arkasındaki gibi gördüğümüz heykelleri gördüğümüzde avcumuzla heykele dokunuyoruz veya taşlara dokunuyoruz, yapılara dokunuyoruz ve e, içimizden meditasyon yapıp dua ediyoruz. E, ve bu yerlerde, bu topraklarda yüzyıllarca, binlerce yıldır yaşamış insanların e, ruhlarını hissediyoruz. E, onlar için dua ediyoruz ve kendimiz için hayal kurup işte e, bu enerjiden hani e, hayatımıza e, katılmasını istiyoruz. Benim çok sevdiğim şey, arkadaşlarımı da şimdi yaptırdım. Hepimiz durduk, heykelin başında ellerimizi dayadık ve e, pozitif düşünceler evrene bıraktık. Bu arkamızda gördüğümüz yerde şu an bu bütün yerin, bütün yapının orta terası olarak geçiyor. Burada genelde e, sacrifices yapıyorlarmış. Şimdi Türkçe kelimesi aklıma gelmiyor. Ama işte Allah'lara e, yemekler, gelenekler, e, görenekler yapılıyormuş. Kurban falan hani e, veriliyormuş.
Arkadaşlarımla e, <laughs> en tepeye çıktık, merdivenlerin üzerine oturduk ve süper bir manzara görünüyor Kos'un. Karşıdan da Bodrum'u görüyoruz. Tam benim sörf yaptığım yerler, Akyarlar vesaire galiba en azından e, öyle görünüyor. Biraz da dinleniyoruz işte, e, günün tadını çıkartıyoruz. E, en yukarı çıktıktan sonra da inerken arkası tamamen ormanlık ve cırcır böcekleri. Bize değişiklik olsun diye ormanlıktan inmeye karar verdik. Ve şimdi tekrar aşağıya doğru yürüyoruz. Bakalım e, sahilleri nasıl. Arkadaşlarım tabii Amerika'da alışık değiller her yerde kedi olmalarına. Yunanistan'da ve Türkiye'de her yerde kedi veya köpek olunca hepsini seviyorlar. E, şu an otobüsü bekliyoruz. Belki de kaçırdık. Gel, geliyor mu gelmiyor mu diye ama <laughs> o sırada kedi seviyorlar. Bir tane kedi buldular. Şu an inanılmaz otantik bir şey yaptık. Ee, adam yoldan geçerken bizim şoförümüz arkadaş olduk. Ee, tahminen evinin civarlarında bir yerde durdu. Ve bizi köy gibi bir yere getirdi. Rotadan çıktık aslında. Ee, ama e, kaktüs meyvesi kesiyor. Wow!
Thousands, eh? You know, you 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 write.
Ah,
I don't know in English how you know the name of this, but if you Google, you will see many, many uh, for the sickness if you have in your body is very good.
Um, cactus fruit.
You will.
Hmm.
really?
Yes. Now I cut some for breakfast. Eh? I like this one. I like. It's enough for for breakfast for three persons.
Huh.
I go to clean.
Adam şimdi bizi restoranına götürecek. Orada da bunları kesip yıkayıp e, galiba bize denetecek. Dediğim gibi çok çok özel ve e, şey bir enteresan bir şey yaptık.
So water. You do this.
Şu an kaktüs yiyoruz, kaktüs bitkisi. Buralar tabii kuraklık yerler olduğu için e, ve çok az yağmur yağdığı için e, etrafta aslında çok fazlasıyla kaktüs var. E, bizim şoförümüz de bize bunu denetti. E, çok çok güzel ve otantik bir deneyim oldu. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi ama onları buza koydu ki soğusun diye. Ve biz şimdi bir saat falan denize gireceğiz. Soğuduktan sonra e, alıp yiyeceğiz.
Şimdi deniz kenarına geldik. Tabii şezlongların hepsi paralı. Biz öyle bir tanesine oturduk. Yanımıza gelirlerse öderiz. Bikinilerimizi değiştirip denize gireceğiz. Ee, demin bahsettiğim gibi buradaki şezlonglar paralı. Ama şu an kimse yok. Aa, herhalde siesta zamanına geldi. Ve onu fark ettik. Saat şu an tam üç. O yüzden bütün herkes yok yani. Bomboş plajda. Bakalım buranın denizi nasılmış.
Now the summer came, we can go everywhere. So let's take it to the beach. Girl, it's just you and me. Now the summer came, so we can go everywhere. Let's take it to the beach. Girl, it's just you and me.
Neyse şimdi bir şeye güldük de bir espri yapıyor. Buranın suyu çok sığ. Ve ee, çok ılık ya, inanılmaz ılık. Hi.
No. No, I'm not saying he's stealing it. I'm saying like he might have taken something.
No, no, our hat is there, my bag is there, everything is there, my shoes are there, my socks are there. If he was to take something, I think he would have taken my bag.
Uzaktan birisinin bizim şezlongumuzun yanına geldiğini gördük ve arkadaşım acaba para ödemediğimiz için eşyalarımızı mı alıyor dedi. Uzaktan her şeyimiz duruyor gibi görünüyordu ama gene de işkillendiğimiz için ve aynı zamanda otobüsümüzün zamanı geldiği için çıkmaya karar verdik.
I mean, worst case, we'll just give him liras or something. Otobüsü kaçırdık. Ee, bizi geri e, merkeze götürüp merkezdeki marinaya götürecek. Saat altıda feribotumuz var ve beş buçukta orada olmamız gerekiyor. Çünkü işte pasaport kontrolünden vesaire geçiyoruz. Onlar da birkaç tane feribot aynı anda geldiğinde inanılmaz kalabalık oluyor. Yani bir saat falan alıyor. Şimdi e, içeri gittiler. İşte e, burada bir otobüsçü vardı, geldi mi gitti mi falan gibi anlatmaya çalıştılar ama burada İngilizce pek anlamıyorlar. O yüzden anlamadılar. Ee, onun yerine işte taksi çağıralım falan dediler. Biz de o yüzden e, taksi çağıracağız ve umarım merkeze gidebiliriz. Yanımızda nakit de çok az. Yani hepimizin kredi kartları var ama euro almadık buraya gelirken, bir günlüğüne geleceğiz diye. Biraz buradan bankamatikten falan çektik. Bakalım inşallah gidebiliriz.
Taksi bulduk ama yanımıza gelmesi yarım saat sürer dediler. Biz de oturup beklemeye başladık.
Hello. Um, yes, to a ferry boat. Blaine, I gave Blaine the money.
What's that?
Kos Adası daha az yerleşilmiş bir Bodrum gibi diyebiliriz. Şehirde gündüz çok yapılacak bir şey olmasa da doğası harika. Adada yaşamanın verdiği bir sakinlik var etrafta. Sahilleri sessiz ve en önemlisi insanları samimi.
Yes, we made it. Taksi bizi inanılmaz hızlı getirdiği için yetiştirdi. Şu an beş kırk beş, on beş dakika içinde feribota binmemiz gerekiyor. Ve geri Bodrum'umuza dönüyoruz.
Kos maceramız bu şekilde de sona gelmiş oldu. Kos'a gitmek benim için çok önemliydi. Çünkü her yaz Bodrum'da Akyarlar'a gelen ve Fener'de düzenli sörf yapan birisi olarak karşımızdaki bu adayı görmek ama nasıl bir yer olduğunu bilememek fazlasıyla merakımı uyandırıyordu. Ama daha da önemlisi en sevdiğim arkadaşlarımla unutulmaz bir yaz günü geçirebildim.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizlerle başka videolarda görüşmek üzere.
Just passing by.